Spell double N. My eyes see your face, searching for a straight to.
Evet Hicran. Şimdi sınavdayız.
Tamam.
Sınavda bizim numaramız çift numara. Yani komisyon üyelerine vermiş olduğu numaralar söylemiştim sana.
Hı hı. Evet.
Şimdi biz o şekilde parkura başlayacağız. İlk önce çiftler rampayla başlıyor. Rampaya giriş yapacağız.
Tamam. Sağ sinyalimizi verdik.
Evet. Burada mutlaka sinyalinizi unutmuyorsunuz. Sonra rampaya gireceğiz dediyse biraz dar giriyorsunuz. Yolu yine kontrol ederek. Gel sağa doğru.
Araba yok zaten.
Evet. Olsa bile en sağa çevir direksiyonunu.
Boş.
Yani o araçlar zaten sağda, sağ şeritte aynen.
Tam tam. Kendi şeritlerine gidecekleri için.
Şeritte araç yoksa sen sağa giriyorsun hemen, tamam. Şimdi şu dubayı geçince hocalarımız sana durmanı söyleyecekler.
Tamam. Tamam. Ben de duruyorum.
Evet. Durduğunuzda neleri kontrol edeceksin? Vitesinizi bir de olacak.
Vitesim mutlaka birde olacak.
Sonra
Evet. Sinyali mutlaka vermiş olacağım.
güzel. Şimdi kavrama noktasına bildiğin gibi ayarla. Titremeyi hissettiğinizde tutun. Freni bırakın. İçinizden beş altı saniye sayın. Araba ilerledikçe yavaş yavaş debriyajı kesinlikle birden bırakmıyoruz. Tamam. Güzel.
Tamam.
Şimdi yol müsaitse sola geçiyorsun.
Tamam. Şu an değil. Şimdi geçiyorum. Hatta tam sola da geçebilirim.
Tabii müsait, eğer boşsa en sola geç. Normalde tek tek şerit değiştirmemiz lazım ama boşsa hocamız hemen geç diyor.
Tamam.
Şimdi buradan sola karşıya geçeceğiz ve yirmi beş metre alanına gideceksin.
Yine sinyalimizi verdik.
Burada yola çok dikkat edin. Eğer ki karşıdan araç geliyorsa mutlaka bekleyin.
Evet, geliyor.
Ve burada direksiyonu biraz döneceğiniz tarafa doğru kırın ki düz gitmeyin. Evet. Araç varsa bekle. Yine burada durduğunuzda eğim olduğu için hafif bir kavramayla kalkın.
Kavrama yapacağız. Tamam.
Kavrama yaptığımı tutun debriyajı, gaz verin. Debriyajı bırakma. Güzel. Şimdi buraya geçtikten sonra devrini alıyorsun, hızlanıyorsun biraz. Bas gaza şimdi Hicran. Sonra ikiye. Güzel. Devam et. Şimdi ileride döner kavşak var. Döner kavşaktan U yapacağız.
U yapacağız.
Geriye yirmi beş metre alanına gideceğiz.
Kavşağa yaklaşıyoruz.
Evet.
Vitesimizi bire alalım.
Biraz daha yaklaş.
Biraz daha yaklaşalım.
Aynen. Şu yaya geçidinin oralarda düşür vitesini. Tamam.
Tamam.
Şimdi düşür.
bire aldık.
Sinyali unutmayın. Bir de biri aldıktan sonra debriyajı hemen bırakmayın. Yarım debriyaj, evet, yarım debriyajda tutun.
Biraz tutalım.
Sonra yavaş yavaş. Birden bırakırsanız arabanız sarsıyor.
Hı hı.
Evet, güzel. Direksiyonu böyle ufak ufak dönecek kadar kır ve tut. Araba dönüyor zaten. Arabanız dönüş aldıktan sonra direksiyonu toparlayıp sağ şeride giriyorsun.
Hemen düzeltiyorum.
Güzel. Burada da geldiğinizde şu yerdeki sağdaki şeridi ortalıyorsunuz. Araba ortalayacak bunu.
Evet.
Güzel. Şimdi parkur boş. İlk parkura gireceksin.
Tamam.
Buraya geldiğinizde de sağ sinyal yine mutlaka açık olsun. Çapraz sarı çizgiye geldiğinizde direksiyonu kıracağız. Ama ayağın debriyaj frende olsun. Aracın kontrolü sizde olsun.
Yavaş gidelim.
Evet.
Şimdi yavaştan girelim.
Girelim. Kaldırımı kaybettiğin zaman toparla. Arabanın önü kaldırımı kaybediyor ve düzeltiyorsun ve duruyorsun. Güzel.
Şimdi duruyoruz.
Şimdi evet, sonra geri vitesini.
Sonra dörtlümüzü mutlaka yakıyoruz. Debriyajdan geri vites alıyoruz.
Harika. Şimdi aynalara bakarak yavaş yavaş geleceğiz.
Direksiyonumuz düz. Evet.
Yine burası eğimli olduğu için kavrama yapıyorsun.
Eğimli olsun, kavrama yapıyoruz.
Harika. Gel yavaş yavaş.
Titretince frenden alıyoruz.
İki aynayı da kontrol edin. Sarı çizgilerin dışına çıkmayacaksınız. Oraya da bak, oraya da bak. Dubayı biraz geçmeni isteyebilir. Dubayı biraz geçince dur. Gelsin, biraz daha gel. Tamam.
Tamam.
Evet.
Şimdi dörtlümüzü kapattık.
Güzel.
Sağ sinyalimizi verdik. Vitesimizi bire aldık.
Evet.
Şimdi önümüzde boş, arkamızda boş.
Önünüz boşsa düz gidebiliriz ama sol sinyal mutlaka açık olsun.
Tamam.
Devam et şimdi. Güzel. Şimdi sağa döneceğiz.
Evet.
Burada dönüşlerde yine sağ dar kavisle ve hızınızı düşürerek yolu kontrol ediyorsunuz.
Evet.
En sağ şeride girelim.
Var. Burada bir araba var.
Araba var. Kornaya bas, geri gelmesin. Tamam, o gitti. Sen devam et şimdi.
Boş zaten.
Güzel. Şimdi artık döndükten sonra vitesini hemen ne yapacaksın?
İki alıyorum.
Rampa aşağı olduğu için ikiye hemen aldık. Ayağımız frende olsun.
Frende.
Evet. Şimdi paralel parka gidiyoruz.
Evet Hicran, şimdi paralel parkta bizim yerimiz yedi, sekiz ve dokuz numaralar. Sağa yaklaş.
Evet.
Hemen yerdeki çizgiyi yine ortala. Debriyaja basın burada. Debriyaj fren de olsun. Şimdi yediyi ayarla sen.
Yediğim ayar.
Yerdeki çizgiyi ortaladıktan sonra yediyi nereye getireceksin?
Tamam. Pencere camımıza getireceğiz.
Kelebek cama, pencere.
Kelebek.
Heh.
Kelebek camımıza.
Getir.
Tamam. Kelebek camda şu an.
Gördün mü?
Evet, gördüm.
Güzel. Bunu böyle görüyorsun.
Evet.
Şimdi güzel.
Şimdi dörtlümüzü yakıyoruz. Ondan sonra vitesimizi geri alıyoruz.
Evet.
Tam sağa kırıyoruz.
Güzel.
Şimdi kavramayla yine.
Nereye bakacağız? Sol aynaya değil mi?
Yine evet, sol aynamıza bakacağız.
Neyi göreceksin orada?
Üçüncü dubanın dibini gördüğümüz an duracağız.
Duruyorsun. Evet. Yine burada eğim olduğu için hafif kavramayla gel yavaş yavaş. Üçüncü dubanın dibini yavaşlat. Araba hızlanırsa debriyaj frenle yavaşlayın. Üçüncü dubanın dibini görünce dur.
Tamam.
Gördük değil mi?
Gördüm. Evet.
Hangisiydi? Şunu da gösterelim. Evet, şu siyah olan değil mi?
Evet. Evet, siyah olan.
Güzel.
Şimdi direksiyonu bir buçuk tur düzeltiyoruz.
Tamam. Sonra
Aynamızda o şeyi kaybedeceğiz.
evet, ilk dubayı ilk dubayı aynanın arkasına getiriyoruz.
İlk dubayı kaybedeceğiz. Aynen.
Gel yavaş yavaş. Kaybolduğu anda duruyorsunuz. Duba görülmediği anda dur.
Tamam, kayboldu.
Güzel. Şimdi
Şimdi tam sola kıracağız.
güzel. Sonra hocadan rica ediyorsunuz. Şu aynayı aşağı indirttiriyorsunuz.
Tekerlekleri görecek şekilde. Evet.
Görüyorsun.
Evet, görüyorum.
Şimdi böyle yavaş yavaş gel.
Şimdi geliyorum.
Hep bu aynaya bak. Araba düzelince duracağız. Önünüze de kontrol edin tabii ki. Evet. Biraz daha. Tamam, süper.
Tamam. Oldu.
Şimdi direksiyonunu bir buçuk düzelttin.
Düzelttim. Parkım şu an bitti. Dörtlümü kapatıyorum.
Tamam. Sonra
Sol sinyalimi veriyorum. Vitesi mutlaka bire alıyorum.
şimdi burada dikkat etmeniz gereken, direksiyonu düzeltmiştik. Yine tam sola kırıyorsunuz çıkmadan önce. Sonra ilk dubayı arabamızın burnu biraz geçince duracaksın orada. Hocalar orada binecek.
Evet.
Devam et yavaş yavaş.
Evet. Yavaş, acele yok.
Evet. Tamam. Durduk. Şimdi bir buçuk tur düzeltiyorsun. Sonra kafanı çevirip omuz üzerinden yolu kontrol ediyorsun.
Ederek çıkacağım.
Araba yok önümüzde. Sağdan devam edebiliriz.
Evet.
Eğer sağ şeridimiz boşsa hemen sağa gel. Önüne bak artık.
Tamam.
Güzel. Devam et şimdi. Bas gaz artık, hızlanıp şimdi ikiye alacağız. Şimdi ani frene gidiyoruz.
Tamam. Yol sağa uygun olduğunda sağa geçelim.
Tabii kontrol ederek. İyi mi aynı öne?
Hı hı, iyi.
Evet.
Düz devam et. Sınavın ne zaman Hicran?
Bu cumartesi. <laughs> Çok az kaldı.
Bu cumartesi değil mi?
Evet, bu cumartesi.
İnşallah geçeceksin sen de.
İnşallah.
Eğer ki böyle yavaş sakin olursan, kullanırsan, e, parkurlarda acele etmezseniz tamam, geçersiniz.
İnşallah.
Bas gaza. Devam et. Şimdi sınavda kalmaların sebebi adaylarımızın çok heyecan yapmaları.
Evet. Peki.
Aslında araba kullanıyorsunuz, eğitimlerde iyisiniz ama sınavda sınav heyecanını aşırı yaptığınız için hatalar oluyor.
Evet.
O yüzden sakin olmaya çalışın. Eğitimi düşünün. Eğitime gelmiş gibi. Yanınızda bizim bir kursun başka bir hocası var gibi düşün.
Evet.
Hiç eğitim almadığım bir hoca. Şimdi sola geçeceksin. Zaten sınavda hocalar sizi böyle sakinleştirmeye çalışıyorlar. Sizinle konuşuyor. Onlar da geçmenizi tabii bırakmak istemezler.
Onlar da bizi bırakmak istemiyor.
Sen bariz bir hata yapmadığın sürece ve gidip dubaya vurmazsan, sinyalinizi unutmazsanız, tabii kemer de önemli.
<laughs> Emniyet kemeri.
Şimdi mesela buradan döneceğiz diyor. Döneceğiz kelimesini duyduğunuz anda hep söylüyorum, sinyali hemen verin ve vitesinizi ayarlayın. Aynen böyle devam et yavaş yavaş. Burada yine dediğim gibi yol kontrolünü yaparak geçiyorsun.
Bu araç dönüyor zaten.
Evet.
Buradan da gelen yok.
Güzel. Bir de senin sınav saatin sabah sekiz yirmi olduğu için böyle yollar çok kalabalık olmayacak. Değil mi? Daha sakin olursun.
Evet. Evet.
Bas gaza şimdi, hızlanıp hemen ikiye al. Evet. Devamlı birle giderseniz hocalar diyor ki bu arabada başka vites yok mu?
Hmm.
Ee, tabii.
O da sıkıntı.
Şimdi ileriden sola aşağı gideceğiz. Bu sefer U yapmıyoruz. Ani frene gidiyoruz.
Tamam.
Şimdi ileriden sola döneceğiz.
Sola döneceğiz. Sol sinyalimizi vereceğiz. Vitesimizi de bire düşüreceğiz.
Bir, evet.
Biraz daha yaklaşalım.
Güzel. Devam et. Kavşaklarda dediğim gibi kavşağa biraz yakın, ya çevresindeki çizgiyi geçmeyecek şekilde arabanız dönüşü aldı mı direksiyonu tutun. Aynen böyle.
Evet. Şimdi biz orta şeritten döndük.
Araba döndükten sonra toparlıyorsunuz hemen.
Evet.
Evet. Sonra hep ileriye bakarak direksiyonu iki çizgi arasında tutarsanız şeridi ortalamış olursunuz. Rampa aşağı inerken ayağınız hep frende olsun.
Frende.
Kendisi hızlandığı için kontrol edin. Evet. Düz devam et şimdi.
Şöyle
Şimdi sağa geçelim Hicran. Aynayı kontrol ettin. Evet, güzel. Şimdi ani fren kasisi geçtikten sonra sağa yaklaşacaksın.
ışıklar.
Evet, sağa gel şimdi. Hızını otuza ayarla.
Tamam.
Ben dur dediğim zaman aniden duruyoruz, tamam.
Tamam.
Çok yaklaşma, kaldırma dubaya. Ayarla. Şimdi bas. Güzel. Şimdi burada durduk. Ne yapman gerekiyor önce?
Durduk. Önemlisi bir alacağız.
Evet, vitesimizi kontrol ettik.
Bir alacağız. Sol sinyalimizi mutlaka vereceğiz.
Güzel.
Tamam.
Şimdi freni bırakıyorsunuz burada düz olduğu için ve araba rahatlıyor şöyle. Sonra kontrol.
Yolda boş zaten.
Güzel.
Kontrol.
Bas gaza şimdi.
Sinyali de verdik.
Hemen seri bir şekilde hızlanıp hemen ikiye al, sonra iki ile yavaş git. Al ikiye, güzel. Şimdi yavaş yavaş git. Şimdi L park son parkurumuz oluyor.
Tamam.
Eğer ki çift rakam olduysa L parkı en son yapıp oradan başlangıca gidiyorsun. Buradan düz devam edeceğiz. O büyük döner kavşak var ya, oradan dönüş yapacaksın.
Evet. Oradan geliyoruz.
Evet. Evet Hicran. Şimdi L parktayız.
Evet.
Yavaş yavaş ilerle. iki boş. Oradan devam edeceğiz.
Tamam.
Şimdi burada dikkat etmemiz gereken neydi? Yerdeki rakamları şu fiskiyeye, siyah soldaki senin fiskiyeye hizalamak.
Tam ortada. Evet.
Yerdeki numaraları hizala. Şunu. Aynen böyle.
Ah.
Güzel. Sonra buraya gireceğimiz için ikiyi getirdiysen fiskiyeye.
Evet. Şu en başta
Şimdi en öndeki duba her zaman beşinci duba. Bunu nereye getireceksin Hicran?
omuz hizamı getireceğim.
Evet, güzel. Şimdi bunu getir omzuna.
Tamam.
Omuz hizanda olsun. Tam. Omzun nerede Hicran?
Birazcık daha geldi.
Evet.
Tamam.
Güzel.
Geldi. Şimdi dörtlümüzü yakıyoruz.
Evet, sonra.
Vitesimizi geri alıyoruz.
Tamam.
Tamam, aldık. Tam sağ kırıyoruz.
Evet.
Şimdi yine kavramayla tutuyoruz biraz.
Burada yine dediğin gibi kavramada tutuyorsunuz. Freni bırakıyorsunuz ve hızlanırsa debriyajı eze eze yavaş yavaş. Debriyaja basarsanız hızı kesersiniz. Duracağınız zaman da debriyaj fren.
İki aynayı da kontrol edin ki dubalara bakın, vuruyor mu vurmuyor mu. Şu an gayet zaten ayarımız iyi olduğu için hiçbir yere değmez. Şimdi nereye kadar gireceksin onu da söyle.
İlk duba aynı hizama gelince duracağım.
Güzel. Getirelim. Duralım.
Tamam.
Tamam şimdi.
Şimdi direksiyonu bir buçuk tur düzeltiyoruz.
Evet.
Evet.
Sonra
Şimdi ikinci duba aynı bilek hizasına gelince duracağım.
bilek veya en fazla ayna. Gel.
En fazla aynı.
Kafanız karışıyorsa bir ayna iki ayna diyebilirsiniz. Yavaşla ve durduk. Süper.
Evet.
Şimdi işimiz bitti.
Bitti. Dörtlümüzü kapatıyoruz.
Sonra çıkarken tabii yine dikkatli çıkacaksınız. Her şeyi kontrol edeceksiniz.
Evet. Vitesimizi de bire alıyoruz. Hiç kırma, kırmıyoruz şu anda.
Evet. Nereye kadar gideceğiz? Düz.
Şu duba bir karış aynayı geçecek.
Evet, şu aynamızı, sağdaki aynamızı bir karış geçecek şekilde düz ilerliyorsunuz.
Evet.
Fazla geçmiyoruz.
Evet.
Güzel. Şimdi
Şimdi tam sağ kırıyoruz.
evet. Şimdi yine öndeki dubaları kontrol ederek çıkın ki hani bir dubaya değmek, evet değecek gibi olursa durdurup ileri geri alma hakkınız varsınız.
Ayar bozukluğu olursa.
Şimdi yavaşça duralım.
Şimdi duruyoruz.
Güzel. Şimdi direksiyon ne yapacaksın?
Önce düzelteyim. Sonra tam sola kıracağım.
Tamam. Evet, hocalarımız burada bindiler. Şimdi yolu kontrol. Çok da kırma ki soldaki dubaya dikkat et.
Evet. Vitesimizi bir de zaten.
Devam edelim. Toparlamaya başlıyorsun. Hemen seri bir şekilde. Harika. Güzel Hicran. Şimdi başlangıç noktasına gidiyoruz. Oraya kadar da giderken hata yapmazsan sınavı başarmış oluyorsun.
İnşallah.
İnşallah. Hadi bakalım.
Teşekkür ederiz hocam.
Rica ederiz.
<laughs>
Artık öğrendin.
İnşallah. Evet, sayenizde sağ olun.
Sen de sağ ol. Şimdi ileride döner kavşağımız var Hicran. Oradan sola döneceğiz.
Evet. Yaklaşınca vitesi bire alacağız.
Evet.
Debriyaj, fren, döneceğiz. Şimdiden sinyalimizi verdik.
Evet.
Biraz hızlı yavaşla.
Yani kontrolü yavaş yavaş, evet.
Kendimiz araba yok.
Yine dediğim gibi direksiyon çok kırma, dönecek kadar.
Ne kadar kırıyorum.
Yolaları kontrol et. Devam et.
Tamam, araba yok, geçiyorum.
Biraz daha debriyajı bırakabilirsin. Debriyajı bırakmazsanız eğer arabanız gitmez. Arabaya hareket vermek istiyorsanız debriyajı yavaş yavaş bırakacaksın.
Yavaş yavaş bırakıyorum.
Güzel. Şimdi düz devam ediyoruz. Gel bakalım. Sağdan gidelim.
Evet Hicran, burada da yine kavşağı biraz kapatın ki şöyle arkadan sıkıştırmasınlar. Orta şeride giriyorsun buradan. Düz devam et. Şimdi başlangıç ileride biliyorsun.
Hı hı.
Oraya gireceğiz. Orada bitireceğiz. Burada şimdi sağ şerit boş ama sınavda orası dolu olacak.
Tamam.
Çünkü tırlar park ediyor. Bu şeritten devam ediyorsunuz. O tırları geçtikten sonra sağ sinyal verip onların önünden giriyorsun.
Tamam.
Evet. Şimdi verdim sinyali. Geç bakalım yavaş yavaş. Yine burada önünüz boşsa ikiye dönebiliriz ama açıksa yine ne yapıyorsun?
Biri alıyorum.
bire düşürüyorsun. Evet. Dön. Yavaş yavaş.
Hı.
Toparla hemen. Güzel. Şimdi devam et. Düz devam et Hicran. Şimdi bizim başlangıcımız şu karşıda biliyorsun. O gün çadır olacak. Orada sağ sinyalini ver şimdi. Sağa yaklaş. Şöyle duralım ve burada bitiriyorsun.
İnşallah geçiyoruz.
İnşallah.
<laughs> Teşekkür ederim.
Hadi sana başarılar diliyorum.
Çok sağ olun.
İnşallah böyle kullanırsan geçersin inşallah. Tamam.
İnşallah.
Hadi görüşmek üzere.
Teşekkürler. Görüşmek üzere.
Spell double pain. My eyes see your face, searching for a straight to.